Hoş geldiniz sevgili takipçilerim kanalıma. Geldik Yengeç Burcu'na. Bakalım Yengeç Burçları Aralık ayında neler yaşayacak? Umarım güzellikler yaşarsınız sevgili yengeçler. Geldik iki bin yirmi üçün son ayına. Evet canlarım. Bu arada kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Ayrıca gönderi butonunu da aktifleştirirseniz gelecek olan videolardan haber alırsınız. Ve özel bakımlar için de F S A Tarot Instagram sayfamdan bana ulaşırsanız e, sevinirim. E, Instagram sayfamın açıklaması videoların altında, oradan bulabilirsiniz. Evet, bakalım sevgili yengeçler. O tılsımların e, yaveri diyor. Yani para geliyor, bol para, güzel para, karşınıza mükemmel bir fırsat çıkacak. Bu iş de olabilir. Yaptığınız bir işten kazanacağınız gelir de olabilir. Ee, burs ya da eğitimle ilgili bir uğraş, işe koyulma zamanı diyor. Bakın, serbest meslekte çalışıyorsanız yapacağınız işten çok iyi gelir alacaksınız. Güzel bir iş ya da işte ne diyelim, maaşınız az mı geliyor, maaşınıza zam gelecek. Yani kazancınız bir şekilde artıyor. Tabii bu e, iş de olabilir, ilişki de olabilir ve de, e, kupaların yedilisi. Kafanız çok karışık sevgili yengeçler. Alıyorsunuz, veriyorsunuz. E, kupaların yedilisinde bir sürü şey var kafanızın içinde ama ne yapacağınızı bilmiyorsunuz. Bir türlü karar veremiyorsunuz. Size diyor ki karar verme zamanı. Ne istediğin konusunda net ol. Niyetine odaklan. E, mutlaka olacak, hatta ayağına gelecek. Ve Ariel onlusu, yani tılsımların onlusu, beklenmedik gelir artışı. E, tılsımların onlusunda ani gelir artışı, bu bir miras da olabilir. Ya da çalışıyorsunuz, yaptığınız işte aniden geliriniz artacak, maaşınıza zam gelebilir, beklenmedik yerlerden paralar gelebilir. Hadi bakalım hayırlısı olsun. Ve e, kılıçların Şövalyesi, bir haber, bir iş teklifi diyor. Heyecan verici yeni bir mücadele, başarmak için gereken her şeye sahipsin diyor. Sözleşmeleri veya belgeleri dikkatlice incele. Hadi bakalım. Güzel haberler ve sabırsızlanıyorsun. Bir an önce ne olacaksa olsun diyorsun değneklerin şövalyesinde. Hani benim yapmak istediklerim var, gerçekleştirmek istiyorum diyorsun. Sabırsızlık enerjisi de var burada. Ve evet, Ariel kralı, yani tılsımların kralı. Bir iş fırsatı, bir ilişki, kariyer, eğitim ya da sağlık, kendini garanti altına almak istiyorsun ya da yatırım yapmak istiyorsun, mülk almak istiyorsun ya da kendi işini kuruyorsun. Hadi bakalım, güzel gelişmeler var sevgili yengeçler. Geçen ay çok kötü çıkmıştı ama bu ay para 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 diyor. Hadi güzellerim benim. Ve e, değneklerin yaveri, sabırsızlık enerjisi. Bayağı bir sabırsızlanıyorsun. Artık diyorsun ki yeter. Yeter, ne olacaksa olsun gerçekten. Olduğun durumdan çok memnun değilsin. De burada e, kupaların dörtlüsü. Elimdekiler yetmiyor, bana yeni fırsat diyorsun. Yeni fırsat da yanı başında, görmüyorsun. Bu bir iş de olabilir, ilişki, kariyer ya da yatırım, her neyse. Yanı başında yeni bir fırsat çıkacak. Ve e, kule kartı, kule kartı bu ara çok çıktı. Hayır, Allah hayırlara, e, hayırlarla karşılaştırsın. Ani bir değişim var kule kartı. Belki psikolojik olarak e, sıkıntıdasın, üzüntüdesin. Ama ani bir değişim gelecek. Hayatını değiştirecek. İnşallah iyi yön olur. Şaşkınlık yaşayacağın bir teklif de alabilirsin aniden. Bu nasıl oldu? Nereden geldi? Bir iş teklifi ve yolculuk. Tünelin sonundaki ışık göründü diyor. Kılıçların altılısı, bir yolculuk. Ee, ya aniden taşınacaksın, ev değiştireceksin, ya aniden iş değiştireceksin ya da yolculuğa çıkacaksın. Bir yolculuk var.
Ve soğuk bakıyorsun, kılıçların kralı. Her neyse olmayacağını düşünüyorsun. Ama güzel bir kazanç görünüyor. Güzel bir iş. Tabii ilişki de olabilir bu. İlla ki iş değil, ilişki de olabilir. İyi bir fırsat. Ve evet, bu senin kartın. Kupa kartı. Merhametlisin. Ee, sevgi dolusun, cömertsin, naziksin. İyilik seviyorsun. Ve e, merhametlisin demiştim herhalde. Ama kafan çok karışık. Yapsam mı, yapmasam mı, alsam mı, almasam mı artık. Ama güvenebilirsin diyor. Gelecek olan fırsat sağlam bir fırsat. Ve burada kılıçların yedilisi var. Buradaki anlamı bir iş teklifi ya da ortaklık. Ee, ama normal kartlarda bu gidiş enerjisi. Olduğun yerden memnun değilsin, gitmek istiyorsun, işini değiştirmek, ilişkini değiştirmek istiyorsun ama burada tılsımların onlusunda belki kuracağın bir ortaklıkla çok güzel gel, gelir elde edeceksin görünüyor. <clears throat> Ve e, kupaların sekizlisi. E, her şeyi bırakıp gitmek istiyorsun. Bir e, değişiklik var. Bilinç olarak da değişiyor olabilirsin. Ya evini değiştirmek istiyorsun, ya şehrini, ya ülkeni. Bir de, e, değişiklik istiyorsun. Bu fırsatta gelecek. E, her neyse haberi geliyor. Onunla demek ki hayatın değişiyor. Ve güçleniyorsun. Maddi manevi güçleneceğin bir döneme giriyorsun sevgili yengeç. Bunun için de sabırsızlanıyorsun. Artık ben de güçlenmek istiyorum, ben de e, huzur ol, huzurlu olmak istiyorum diyorsun. Bir değişim. Ve kupaların ikilisi. Ee, ya uzun süredir görmediğin birini göreceksin. Bekarsan karşına e, ummadığın anda biri çıkacak. Bu ruh eşin olacak ve bu kişi e, maddi olarak güçlü bir insan da olabilir.
Sağlam bir insan. Çünkü burada tılsımların kralı var. Sağlam, karakteri düzgün, hani emniyetine düşkün bir insan da olabilir. Ya da bir iş görüşmesi yapacaksın. İşle alakalı, parayla alakalı ya da yatırımla alakalı bir görüşme var. Gayet iyi geçecek. Ve sen e, soğuk bakıyorsun, olmayacağını düşünüyorsun. Ama e, diyorsun, e, diyor ki ne yapacağını tam olarak biliyorsun. Deneyimlerinden yararlan. Ve e, evet, kupaların onlusu, ya e, evliliğinde mutlu değilsin, ya ilişkinde mutlu değilsin, ya da bekarsın, yaşadığın hayattan memnun değilsin, bir yuva kurmak istiyorsun. Ya kendini emniyete almak istiyorsun, bir tamamlanma yaşayacaksın kupaların onlusu. Hayatınız aşk ve evlilik doluyor diyor. Aile üyeleriyle uyumlu ilişkiler, evet. Ve Rafael üçlüsü, yani kupaların üçlüsü, şaşkınlık yaşayacaksın çünkü kutlama var. Çok sevineceğin bir olay yaşayacaksın. Hiç umuyorsun ve kupaların yedilisi, pardon, değneklerin yedilisi, bir kavga olabilir, tartışma ya da bir mücadele. Ne konuda veriyorsanız etrafınızda sizi çekemeyen, kıskanan insanlar var. Dikkatli olun diyor. Ama kimse size bir şey yapamayacak, merak etmeyin. Hedefinize ulaşacaksınız sevgili yengeçler. <clears throat> Ve bakalım. Değer kapısı, para geliyor sevgili yengeçler. Nihayet yüzünüz gülecek. Para, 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 para çıktı. Hadi bakalım, hayırlısı ol diyelim. Evet, geldik videomuzun sonuna. Umarım beğenmişsinizdir sevgili dostlar. Beğendiyseniz kanalıma abone olursanız sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki ay videolarda buluşmak dileğiyle. Sevgiyle kalın, sağlıklı kalın, hoşça kalın.